Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte LSPDFR serisinin 3. bölümüyle karşınızdayız. Testi saymazsak ikinci <laughs> bölüm. Bu neydi amına koyayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir sürü modu yükledim. Bu arada bu dispatch'i, bu konuşma modunu falan hepsini şey yaptım. Geliştirdim diyeyim. Yani artık kendi kendilerine falan da konuşuyorlar arka planda. Çok güzel şeyler yükledim. Bakın şu uydu haritasında görmüşsündür map'e bakın. Onu da gerçekçi yaptım. Yeni polis araçları falan yükledim. Çok fazla callout yükledim. Bugün IA olarak oynayacağız. Gizli servisimsi bir şey. Bodycam, silah tutuş modları falan her şey zaten çalışıyor. Öncelikle çok teşekkür etmek istiyorum arkadaşlar. İlk video, test videosu neredeyse 400 oldu. Diğeri de 200'e sanırım yaklaştı. Yani çok teşekkürler bu desteğiniz için. Arkadaşlar bir sıkıntı var ama modlarla alakalı. Şöyle bir sıkıntı o da. Şimdi arkadaşlar ışıklar hiç parlamıyordu ya. Onu düzelteyim derken bir saniye arkadaşlar. Onu düzelteyim diye arkadaşlar Brighter V diye bir mod mu ne ekledim? Belki daha farklı bir adı vardı. Işıklar çok fazla parlıyor. Şimdi kötü mü duruyor? Bence kötü durmuyor. Yani güzel parlıyor ama göz alıyor bir tık. Sıkıntı değil ama oynarım yani ben. Eğer siz rahatsız olursanız yazın, değiştiririm amına koyayım. Ne olacak değiştirsem. Şimdi başlayalım. Dispatch show me 10-8.
Copy 10-4. 1 Adam 10.
Şeyimi de değiştirdim gördüğünüz gibi. Two Lincoln 18 mi neydim ben? One Adam 10 yaptım. SWAT videosu çekeceğim. O yüzden onu Adam yaptım. SWAT'ların kodu Adam oluyor Amerika'da, o yüzden. Grafik modunun ayarlarını yaptım. Bence daha güzel duruyor gördüğünüz gibi. Tabii beğenmemiş olabilirsiniz. Beğenmediyseniz yazın. Beğendiyseniz de yazın. Yoruma ihtiyacım var. Arkadaşlar lütfen videoları beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Devamı gelecek zaten serinin her türlü. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Modları merak ediyorsanız yazın yoruma. Hepsinin linkini üşenmeden veririm. Hani spesifik olarak bir modu beğendiyseniz. Onun dışında ne diyebilirim? Yani dediğim gibi işte temel modlar bunlar. Quant V ile Reshader kullanıyorum. Çok güzel modlar. Bir de preset var. Dur onu da göstereyim. Home. Şey preset var. CR Sunset preset var. Burada ayarları durdurup bakarsınız eğer şey yaparsanız. Onun dışında çok da bir şey yok işte. Bir sürü mod yükledim. Aklıma gelmiyor adları. Çok fazla yükledim. Daha çok yüklemeyi düşünmüyorum çünkü FPS 50'ye 40'a 60'a dayandı, anladın mı yani?
Shots fired.
Tamam.
Vinewood Boulevard.
Gidelim.
Vinewood Movie Lot.
In downtown Vinewood.
Gidelim bakalım.
Ha, Opticom'u açalım. Opticom da var. Opticom'u açtık. Arkadaşlar harbi güzel parlıyor ama ha, amına koyayım. Harbi göz alıyor. SWAT gelmiş. Ne oluyor abi? Aha. Shot fire.
10-4.
Code 99. Anlamıyor arkadaşlar bazen. Show me on scene.
Copy that, code 4. Request call ID from dispatch if you need it.
Lan ne code for amına koyayım.
Attention, this is dispatch.
Kime sıkıyorsun?
No further units required.
Ha.
Armor unit, Vital Sign Radio, 300 Drive, incident 526, RD 521.
Şey modunu açık mı bırakmışım lan? Keep calm modunu, insanlar kaçmıyor. Neyse onu diğer videoya hallederim arkadaşlar ya. Gizli armed terörist atak geldi. Gitsek mi ya? Gidelim.
Charles 38 pulling up. Copy, Charles 38.
Gidelim gidelim. Bin lan. Tamam. Amına koyayım. Arkadaşlar başka oyunlar da gelecek, merak etmeyin. Sadece GTA 5 atmayacağım da şu anda benim kanalı popüler yapan videolar GTA 5 videoları. Ben onun dışında işte RDR2, Outlast gibi güzel oyunları da oynuyorum yani. Outlast <laughs> videosu en son atalı bir sene olacak ama devamı gelecek, merak etmeyin, devamı gelecek. İstediğiniz bir oyun falan varsa söyleyin, zaten bilgisayarın kaldıramayacağı oyun yok. Yani sıkıntı yok, o yüzden çekeriz. Siz yeter ki beğeni falan atın. Geldik. Show me on scene. On scene. Anlamıyor arkadaşlar ya.
10-4.
I am on scene. Terörist varmış burada bir yerde. Nerede kanka?
Terörist ananı sikim. Burada. Ananı sikim. Lan terörist ananı sikim. Arkadaşlar sıkıntı var. Code 99. Lütfen oyunum çökmesin. Minik bir drone. Çökme, tamam.
10-4.
Shots fired, shots fired. Hadi lan. Ölüyoruz amına koyayım backup gelene kadar. Neyse bunu da düzelteceğim arkadaşlar. Merak etmeyin.
Copy, we'll get him en route.
Dorset Drive.
In Rockford Hills.
Şey açık kalmış arkadaşlar bu arada.
Copy, we'll get him en route.
Dorset Drive. Dorset Drive Cell Pharmacy.
In Rockford Hills.
Keep calm açık kalmış. İnsanlar kaçmıyor. Onu halledeceğim.
39, I'm in the area.
39 copies, thank you. In Rockford Hills.
Ölmüyor da lan harbi armoru iyiymiş.
Copy there, en route.
Dorset Drive.
In Rockford Hills.
Mal gibi duruyor. Yo ateş ediyor herhalde oradakiler, aynen.
Okay, 420. I'll show you en route.
Onu sikim mermi bitiyor. Rifle ver. Aa vurdum.
Attention, this is dispatch. No further units required.
Öldü herhalde. Hala ateş ediyorlar. Öldü ya. Öldü oğlum, öldü. Vurmayın daha. Ha, coroner lazım.
10-4, I'll get an ambulance to your 20.
In Rockford Hills.
I'm available.
Copy that.
Show me 10-8. Tamam.
10-4 copy. 1, Adam, 10.
Trafik break mi? Ben
A traffic alert. Del Perro Freeway, north of the Little Seoul Museum.
In Rockford Hills.
Any southeast unit 4 man with a knife, Grandy and 103rd on the train tracks walking towards Burger King, suspect male, Hispanic, 5'6" to 5'8", wearing a green plaid shirt, red pants, black shoes, carrying an axe. It's code 2 incident, 607 RD 1826.
Şu şeyi düşürebilirim aslında, wetness'ı. Yerler biraz fazla parlıyor ya. Bunu default yapabilirim ya. Aynen. Daha güzel oldu bence. Orospu çocuğu ne yapıyorsun? Şşş. Dur. Dur lan. Dur. Dur dur. Orospu çocuğu dur. Tamam dur da. Trafik stop'a dedektifi getirelim.
Copy there en route.
Power Street.
Near Pillbox Hills Medical.
Greetings.
Ne haber?
Kifflom. Kifflom.
Lincoln 32, show me en route.
Hah, tamam.
10-4 showing you en route.
Kifflom.
Dokümanlar. Ver lan.
Thanks.
Registration soralım.
Greetings.
Tamam, sıkıntısı yok gibi.
Thanks.
Soru soralım. Nereden geliyorsun? Evden. Nereye gidiyorsun? Evden gelip evine mi gidiyorsun? Orospu evladı. Ya arabadan sende bir şey var. İnin. İn arabadan. Ha, şeyi kenara alalım. Yol tıkandı çünkü. Ha. Sen de şuraya gel. Sen de şuraya gel. Ben de şuraya gel. Tamam. Aracını bir arayalım. Vehicle check.
Copy, stand by. 2 6 Queen Paul Robert 1 4 0. Plate coming back clear with no active warrants.
Tamam, bir şey yok diyor. Warrant aktif, yani aranmıyor diyor. Lan bizim dedektif de geldi. Aracı arayacağız. Aha. Minik drop canlar yiyoruz arkadaşlar. Kusurumuza bakmayın. Çok mod var o yüzden. A silencer. Knuckle Dusters. Bunu tutuklayalım ya bu arada çocuğunu. Buna bir insurance çağıralım. Aracı alsınlar.
Power Street.
Near Pillbox Hills Medical.
Idiot.
Yat aşağı.
Punk! Stop it!
Yat aşağı yat.
How are you?
Bunu abi hapse atsınlar.
Near Pillbox Hills Medical.
Tamam, dedektifi bu yüzden çağırmıştım zaten. Dedektif bunu alacak. Abi senin araç niye burada ya? Şöyle alsana abicim aracını. Evet, şöyle alalım. Rahat çıkarız. Şimdi bu dedektif bunu alana kadar bekleyeceğiz. Burada olmamız gerekiyor. Arka kapıyı açacak, alacak onu. Tamam. Çarptık ya. Arkadaşlar <laughs> FPS 45-55'e kadar düştü bu arada. Onu da halledeceğim ya. Bir tık minik bir performans arttırıcı bir şey kurmam gerekiyor. Yoksa yani bir tık düşük değerler bunlar. Bak drop da yemeye başladık. Halledeceğim. Ama oyuna bakın ya. Aşırı güzel duruyor bence arkadaşlar.
Ha, bizim orospu çocuğundan olmuş. Dur bakalım. Bu adama bu arada direkt tutuklanmıştan, yani tutuklanıp olmadığına da ya amına koyayım, konuşamıyorum işte. Ha. Dividing, evading arrest. Tam bu değil. Reckless driving. Evet. Submitledim. Artık orospu evladı tutuklanacak. 2,5 yıl yemiş, 3000 dolar da ceza almış. Çok güzel. Bir tane böyle büyük bir olaya gidelim, sonra videoyu bitireyim arkadaşlar. Başlayacağı pek yok ama. O yüzden ben başlatacağım. Terörist atak gitsek mi? MVA ne bilmiyorum ama yani. Aircraft mı? Damn, uçak düşecek. Uçak düşüyor. Havalimanına acil bir iniş gerçekleştiriyormuş. Bir bakalım dur. Aç aç yolu aç. Süremiyorum ya. Bir iki dakika var diyor. Düşmesine bakın, haritada kırmızı şey uçak. Drop yiyoruz. Ya aslında oyunu 2K'dan 1080p'ye çeksem düzelir bu sorun da 2K da ayrı güzel ya. Hala dropta. Heh. Aç lan. Götünü sikeyim.
İniyor. I am on scene. On scene. Hadi lan algıla artık. Algılamıyor arkadaşlar. Aha. Tamam, iyi iyi. Ne bildi orospu evladı. Bir ambulans çağıralım yine de. Daha air ambulans çağıralım.
Run for Medic 1. Rescue 1.
Cancel Rescue 1. Medic 1's going to go ahead and respond. Solo.
That's clear. Canceling Rescue 1.
Medic 1 route.
Clear now.
West of, Runway 1, the LSX Fire Department.
Near Los Santos Airport.
Abi iyi misin ya? Ha, kuş çarpmış büyük ihtimalle. Lan bu orospu çocuğu hapisten kaçmış. Aa. Hapisten kaçan adamlar var.
Cease and desist, asshole!
İnin ey.
Stupid.
Dispatch, we have a visual.
Copy there en route.
West of Runway 1.
Near Los Santos Airport.
15 in the area.
15 got you in the area.
Şunu bir alın amına koyayım size.
Copy. Flatbed en route to your 20.
West of Runway 1.
Near Los Santos Airport.
Allah'ım ya, ne özürlü heriflersiniz. Bir tane adamı yakalayamadınız. Ya vurun şunu amına koyayım. Taser'layın.
Police, holster that now!
Haber yapsınlar ya, bir Air Support da çağırayım.
Put that thing away!
West of Runway 1.
Near Los Santos Airport.
On scene.
We are wheels up and en route. Drop it!
Show me on scene.
Police! Holster that!
Arkadaşlar algılamıyor ya. Şunu halledeceğim.
Put that thing away! You got nowhere to run!
You You know
Damn it! Where do you think you're going?
Çocuğu.
You're mine now.
We got you!
Air Support nereden gelmiş?
You're surrounded!
Oh!
Çocuğu seni.
You're making things worse!
LSPD! Hold it!
Daha kaçma. Şşş.
Shit!
Çocuğu.
Rescue 1.
Dispatch, 10-4
Medic 1 en route.
West of Runway 1.
Near Los Santos Airport.
Vur gitsin orospu çocuğunun teslim de olmuyor. Amına koydum.
Damn it!
Tamam, öldüğüne emin olalım. Öylesine de bir ambulans getirttim. Sonra biz vurduk olmasın. Farklı bir şey kullanalım ya. Oğlum beni bırakın amına koyayım. Gidin adama.
Appreciate it.
Ölmüş adam. Neyse alırlar onu. Dispatch, show me available.
10-4.
Show me on scene. Bunu niye algılamıyor amına koyayım? Show me 10-6. 10-6 olacak mı?
10-4.
Allah. Show me 10-8. Tamam, boğuluyor.
Copy 10-4.
Tamam arkadaşlar, ben bu sorunu halledeceğim ya bir dahaki videoya.
1, Adam, 10.
Ananı sikeyim, uçağa bak. Uçağa bak.
<laughs> Arkadaşlar şu anda trollüğüne bindim buna. Zaten videoyu kapatacağım şimdi. Bir uçağı uçurak biraz ya. Uzun zaman oluyor uçağa binmeyeli. Vay, içi falan da var ha. Hayır. Ölmedik amına koyayım. Abi.
Engine 6 respond.
Engine 6 responding.
Ananı sikeyim, öldüm. Bir zahmet öldüm zaten. Neyse arkadaşlar ya, video bu kadardı.
Engine 6.
Kendinize iyi bakın. Beğeni atın, abone olun. Hö hö hö. Hadi bay bay.